Halka hizmet, hakka hizmettir düşüncesiyle çalışmalarını sürdüren Başkan Muhittin Böcek, açıldığı günden beri durmaksızın hizmet vermeye devam eden Büyükşehir Belediyesi Kepez Sağlık Kompleksini ziyaret etti.
Sağlık kompleksimizde çocuk ve yetişkin olmak üzere ağız kliniğimiz var. Yine çocuk ve yetişkinlere e, psikolog hizmetimiz var. sıfır üç ve altı on iki yaş arası çocuklarımıza sünnet hizmeti veriyoruz ve evde bakım hizmetlerini veriyoruz.
Bütün vatandaşlarımızın mutluluğu, huzuru için Kepez bölgemizde on diş polikliniğimiz var. Türkiye'de sünnet polikliniği olan bir belediyeyiz, bir ilki gerçekleştiriyoruz ve burada kıymetli doktorumuzun sayesinde bugüne kadar altı yüz altmış iki çocuğumuz işlem görmüş. Tabii dişle ilgili yetmiş yedi bin işlem yapılan. Ayrıca burada evde bakım çok önemli. Burada az önce orada o arkadaşlarımı da ziyaret ettim ve gerçekten büyüklerimizin evinde hizmet yapılması, evde bakımla ilgili gerek temizlik, gerek sağlıkla ilgili onların her şeyiyle ilgileniyoruz. Kepez bölgemiz Antalya'da nüfus olarak birinci sırada olan bir ilçemiz. Bu anlamda sevgili hemşehrilerime bunlar da tamamen ücretsiz olması, insanlarımızın dertlerine derman olmak bizi mutlu ediyor. Vatandaşlarımızın her zaman emrinde olmaya da devam edeceğiz. Ben bütün çalışma arkadaşlarıma çok teşekkür ediyorum.
Antalya için çalışıyoruz.